Evet, nereye gidiyoruz Kuzey?
Markete gidiyor.
Ne alacağız annem marketten?
En gidip araba alacağız.
Başka?
Bir de hamburger.
Hamburger ekmeği mi?
Aha, hamburger.
Canın hamburger çekti değil mi senin anneciğim bugün? Tamam. Alalım şimdi marketten, tamam mı?
Tamam.
Kapı açılacak. Kapı açılsın, çıkalım. Yavaş. Hadi bakalım. Bir market günlüğü daha. Değil mi Kuzey?
Burada mı
Evet anneciğim. Soldan gideceğiz.
gideceğiz?
Hı hı. Uf. Hava bayağı rüzgarlı bugün. Değil mi Kuzey? Kuzey. Kuzey, rüzgar var değil mi? Saçları nasıl uçuştu öyle? <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yürüyoruz markete doğru. Annem orada iş makinesi var herhalde, o çalışıyor. Onun sesi. <laughs> Sesi mi duymaya çalışıyorsun kulağını tutarak? Kim o ya? Kuzey, bu hangi sebze?
Kırmızı.
Sebze. Adı ne bunun?
Kırmızı.
Anneciğim rengini sormuyorum. Bunun adı ne? Bir bak ama bakmıyorsun ki.
Üzüm.
Domates.
Domates.
Sen biliyorsun normalde bunu.
Domates.
Bu neydi anne?
Yelelele.
Aferin sana. Peki bu?
Biber.
Aferin sana.
Acı biber.
Bu?
Elma.
Aferin sana. Soğan soğan. Bu ne?
Yoga.
Aferin sana ya. Aferin benim oğluma. Kuzey.
Anne.
Bu ne?
Patates.
Aferin.
Anne. Anne. Bana patlıcan verin.
Evet, bu da patlıcan. Aferin benim oğluma.
Bana elini al.
Ha, tamam, elimi alıp mı sorayım? Bu ne?
Bak. Siyah başlayacağım.
Aferin sana. Siyah patlıcan. Aferin. Hadi yürü bakalım.
Burada bir
Yavaş. Hadi. Sür Kuzey. Şuradan hamburger ekmeğini de alalım anneciğim. Tamam mı?
anne.
Anne.
Bir de kara bundan da alalım,
Tamam, ondan da alalım.
Bundan da alalım.
Tamam, önce hamur...
Bir de bundan da alalım.
Tamam Kuzey, önce hamburger ekmeğini alalım. Yürü bakalım. Vardır inşallah anneciğim. Yavaş bak, düşersin Kuzey. Evet, hamburger ekmeği. Hamburger ekmeği var.
Mama.
Koy anneciğim market arabasına. Hadi. Gel anneciğim.
Şimdi gidelim.
Evet.
Anne, canım o işte.
Annem. Tamam, al anne.
Tamam, alayım ondan.
Şundan da alabilirsin. Bak sen bunu seviyorsun.
Tamam. Ben bunu
Tamam hadi al.
alıyorum. Aman yok gidiyor.
Sana kalsa hepsini çok seviyorsun. Hadi bakalım. Tamam.
Şimdi seni.
Tamam al. Düştü. Düşeni de alabilirdin. Bunu yerine koyalım anneciğim.
Ben demiştim ya.
Kuzey. Çıktık mı marketten? Geç kenara. Aferin sana. Yavaş. <laughs> Kenardan gidelim anneciğim. Nereye gidiyoruz Kuzey şimdi?
Eve gidiyorum.
Evet, eve gideceğiz. Yemek yapacağız değil mi annem? Tamam, yürüyebilirsin.
Baba.
Arabalar geliyor değil mi sürekli Kuzey ya? Sürekli arabalar geliyor. Yürü anne. Gelmiyor annem, gelmiyor. Yürü. Eve girmeden bir parka gelmek istedi. Oynasın biraz. Hadi oyna Kuzeyciğim. Kuzey ben burada oturayım, tamam mı? Kuzey ona da ben karar vereyim anneciğim ya. Tamam hadi ben orada biraz oturacağım. Tamam mı? Yok anneciğim, şurada oturacağım. Sen oyna, tamam mı? Kay annem. Hayır. Kuzey dikkat et, düşme, tamam mı? Aferin sana.